Abim neden düşürdün beni? Bu ne? Ah. Birazcık şöyle yapayım. Şöyle kamerayı şöyle yapayım. Selamünaleyküm kankalar. Şunu bir çıkartabilirsin. Selamünaleyküm kankalar. Ne haber? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte felaketler yaşayacağız. Merdivenden yuvarlanacağız. 1000 metreden düşeceğiz. Şöyle göstereyim. Balona bineceğiz. Balondan atacak bizi. Hemen başlıyoruz. Bugün sizin için bunu oynuyorum. Bakın sizin için oynuyorum. Bari birazcık abone olun kanalıma. Lütfen. Bakın lütfen abone istiyorum. Lan bu ne? Lan. Oh. Sonunda oturabildim ya. Ben 10.000 kilometreden düştüm. Nasıl böyle oturmayı başardım? Böyle oturmayı nasıl başardıysam inşallah abone olursunuz. Çok zor oturdum. Bunu hiç kimse yapamaz artık yani. Arkadaşlar bu arada abone olup like atıp bildirimleri açın. Ben bugün yani videoyu uzun yapacağım. Abi nereye uçtun? Şu ne? Dünyanın sonu geldi. Dur sonar sonar. Yukarıda ne var? Yukarı bakıyorum. Lan boynum tutuşacak, yukarı bakıyorum öyle. Öyle bir uçuyorum ki şu an. Aklım başına gelecek. Lan. Balonu geçtim. Ah! Oh. Yoksa sen hala abone olmadın mı? Vallahi küserim bak ha. Oh. Ablacığım senin kafan, sen öğretmen miydin? Öğretmenlik duvara sinirlenmekten kafanı duvara vurup duvar senin içine mi girdi? Abim bu kadar büyük nasıl oldunuz? Merdiveni geçseydiniz. Bu ne? Oh! Abim senin boyunu geçecektim alt tarafı. Oh! Lan oyunun dışına çık. Sırtım yarıldı sırtım. Sakın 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 ya. Oh! Helikopter helikopter.
Arkadaşlar, ben sırtımı şöyle dönsem siz masaj yapar mısınız? Her bir ekrana dokunuş benim arkama masaj. Hadi. Dokunmuyorsanız dokunmayın lan. Dokunanlar için bu videoyu, ay, bekleyin, bir şey yapıp Heh, geldim arkadaşlar. Bu videoya abone olanlar için, yani bu video, burada YouTuber varsa şu an bu YouTuber'lar kanalıma benim abone olsun. Kanalımın adı Eren Vip 2023. Aslında biz 2024 değiliz lan. Boş verin. Bana abone olanlar, ben de sizin kanalınıza abone olacağım YouTuber'lar. Abim, üstüme çıksaydınız. Aa, 2000'de Roblox kıyafeti giymişsiniz. Alın alın. Dünyanın sonu geldi. O sonu sonu. Dünyanın sonu geldi. O sonu. Ben kaçar. Lan. Lan. 10 bin milyon kilometreden düşürdünüz beni. Haberiniz var mı? Oyunda böyle bir şeyler oluyor ya. Bir şey oluyor. Banlanıyorum ben galiba. Hayır. Hayır. Sakın. Sakın şu duvara çarpma. Sakın. Bak kafam gider. Lan. Lan. Lan bir kere de şuradan düşmek istemiyorum. Ya. Arkadaşlar, az önce ben felaket geçirdim. Aynı bu oyundaki gibi. Bari buradan beni düşürmeyin ya. Lan düşürmeyin diyorum. Düşürmeyin, düşürmeyin. Düşürmeyin. Düşürmeyin be. Şu merdivenden çıkmayı da öğrenmedim daha. Ha, çıkabiliyormuşum. Tamam. Arkadaşlar. Bu arada benim doğum günüme 7 gün kaldı. Haberiniz olsun. 20 yaşın, 20, yani 13 yaşına girmeme az kaldı. 20 diyorum unuttum da. İnşallah buradan düşmem. Amin, ayağım kaydı. Kolumun birisi arkada, birisi yukarıda, o nasıl olur? Ha, kökten metot taşı mı düşüyor yoksa paralar? Lan metot taşı düştü. Dünyanın sonu geldi. Nasıl nasıl? Popom havada, ben yukarıda. Arkadaşlar, devam. Ya şundan.